Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda bugün hafta ortasına geldik. Hafta ortasında genel olarak piyasalara baktığımızda hacimsiz ve yatay giden fiyat akışlarını tüm piyasalar adına izlediğimiz bir gündeyiz. Bugün TÜİK tarafından gelen verilerde Ekim ayında yatırım anlamında en fazla kazanç getiren ürünler hakkında bir veri yayınlamışlar. Biraz bunları konuşacağız bugün. Bir de ev, araba fiyatlarıyla alakalı son dönemde yine fiyat düşüşleri kaynaklı insanlar sormaya başladı. Yine bir fırsat döneminde miyiz yoksa bu düşüşler devam edebilir mi? Buradaki güncel yorumlar neler olabilir şeklindeki sorulara da cevap vermek isterim. Şimdi TÜİK verilerine göre Ekim ayında reel getiri anlamında en fazla kazanç getiren ürünün altın olduğunu gördük. O da tabii çok matah bir getiri olduğunu söyleyemeyiz. yüzde iki gibi bir getiri söz konusu. Lakin piyasalar gerçekten perperişan bir halde diyebiliriz. Mevduatta olsun, borsada olsun, fonlarda olsun Ekim ayı çok kısır bir ay olarak geçti. Hatta euro yatırımcıları anlamında euro elinde tutanlar da Ekim ayında zararda oldu. Bu grafiklere, bu verilere baktığımızda dolar ve altının özellikle yatırımcıları koruma anlamında bir işlev gösterdiğini görüyoruz Ekim ayı içerisinde. Yani dediğim gibi kısır bir periyottan geçiyoruz ve gerçekten fazlaca kazançların mümkün olduğu bir dönemi tüm yatırımcılar gibi ben de arzu ediyorum. Hatta uzun vadeli yatırım anlamında araştırmalarım var. Bu konuda yakın zamanda daha fazla şey konuşmaya başlayacağız. Alternatif yatırımlar, belki uzun vadede yapılabilecek farklı yatırım alanları ya da öne çıkabilecek şirketler vesaire konusunda değerlendirmeler de yapacağım. Bu konuda eğer sorularınız varsa, eğer takip ettiğiniz ve pozitif ayrışmasını beklediğiniz şeyler varsa en azından video altına yazarsanız bu araştırmalarım içerisine, notlarım içerisine bunu dahil ederim. Şimdi öncelikle ev araba konusunda yüksek faiz ortamı nedeniyle talepte ciddi bir düşüş var. Zaten bunu bir süredir anlatıyorum. Birkaç aydır anlattığım ve söylediğim bir şey. Ev araç sektöründe talep düşecek çünkü faizleri artırıyoruz. Faiz artış rotasına giriyoruz. Bundan dolayı T L bazlı geri çekilmeler görebiliriz derken tam o noktaya geldik. Araç fiyatlarında, ev fiyatlarında geri çekilmeleri görmeye başladık. Tabii bu ne kadar reel bir şekilde kalıcı olabilir dersek bu durumun lokal bir durum olduğunu da söyleyebiliriz. Geçici bir dönem bu faiz ortamı nedeniyle bu hareketler aynı şekilde devam edecek gibi görünüyor. on beş gün sonra, iki hafta sonra yine bir faiz artışı var. Benim beklentim şu periyot içerisinde iki hafta sonraki faiz kararında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yine agresif ciddi bir faiz artışı yapıp belki Aralık ayındaki toplantıda daha yumuşak bir faiz artışı olabilir. Bu beklentinin temel gerekçesi de şu: yıllık kapanışları en iyi ortalamalarda yapabilmek için çok böyle sıkıştırılması gereken bir süreç içerisindeyiz. Onlar da bu sıkıştırmayı yapacaklar. Yıllık kapanışlar daha iyi yapılacak. Muhtemelen zaten buna göre de ücret iyileştirmeleri, çalışanların maaşlarının artırılması vesaire gibi birçok konuyu da kapsadığı için yıllık kapanışları en iyi ortalamalarla yapmak isteyecekler şu anda bulunduğumuz an itibariyle. Yani bu süreç içerisinde enflasyonu ve kuru mümkün mertebe tutmak isteyecekler ama kur tarafında söylediğim gibi ufak ufak yukarıya doğru kurun gidişini izleyeceğimizi düşünüyorum. İki hafta sonraki faiz kararına kadar en azından bariz bir şekilde yükselen bir eğilim devam ediyor. Bu konuda bir güncelleme, bu konuda bir değişiklik olursa video içerisinde bunu zaten muhakkak ki konuşuruz. Ve enflasyon konusunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da beklentisi bariz bir şekilde yıl sonu itibariyle bir yükselen ivme görülebileceğini açıklamışlardı. Yani Ocak, Şubat aylarına, özellikle de Mayıs ayına dikkat etmek lazım. Çünkü Mayıs ayında enflasyonda zirve görebiliriz diye bir açıklaması var Merkez Bankası'nın. O yüzden bu senaryoyu biraz daha makul bir hale getiriyor aslında. Herkesin bildiği gibi yılbaşı geldiğinde yılbaşı itibariyle fiyatlarda yukarı yönlü tırmanmalar, yeni zam furyaları vesaire görmeyi herkes bekliyordur muhtemelen. İşte o yüzden şu andaki periyotta bu sıkı adımlar muhtemelen devam edecek. Yani Aralık ortasına kadar kademe kademe dolarda yükseliş devam edip belki yirmi bir Aralık toplantısına daha yumuşak bir faiz artışı yapılabilir. Sonrasında bu tarih itibariyle Aralık ortası itibariyle dolarda daha hızlı bir yükseliş eğilimi görebileceğimizi düşünüyorum. Yılbaşı dönemi itibariyle de araçlarda, evlerde bir kampanya, bir kredi konusunda kolaylıklar sağlanırsa zaten fiyatlarda yeniden tırmanışı görmemiz çok mümkün hale gelecek. Şu anda yüksek faiz nedeniyle talepte bir toplanma var, talepte bir birikme var. Ev almak isteyen bekliyor, araba almak isteyen bekliyor, talep birikiyor. Bu biriken talep bir şekilde patlayacak. Patladığında da fiyatlarda yeniden yukarıya gidişi göreceğiz. Ama bunu analiz edebileceğimiz tarih benim fikrimce Aralık ortası itibariyle olması lazım. Yani şu an itibariyle ev ve araba konusunda aynı periyotta, aynı düz giden periyodun devam etmesini bekliyorum. Ev araba almak için aceleci olunmaması gerektiği kanaatindeyim. Bu konuyu Aralık ortası dönemlerinde tekrar değerlendirip anlatacağım, güncelleyeceğim. Şu anki periyot içerisinde birkaç aydır anlattığım üzere evde arabada bir fırsat olduğunu düşünmüyorum. Aksine yatay giden, hatta kısmi olarak düşüşlerin devam ettiği bir fiyat skalası bir süre daha en azından devam edecek gibi görünüyor.
Aralık ortası dönemlerinde bu konunun üzerinden tekrar geçeriz. Dolar T L'nin grafiğine baktığımızda aslında yani burada çok kahin olmaya gerek yok. Yukarıya doğru gidişi bariz bir şekilde görüyoruz. Yukarıya doğru atılan her iğne sonrasında baskılanmaya çalışıldığını da dolar T L'nin bu alan içerisinde görüyoruz. dört saatlik periyotta atılan iğneler dışında görünen tek şey kıyı kıyı yukarıya giden dolar T L'nin aynı hareketini devam ettirdiği. Teknik anlamda dolar T L'de konuşulabilecek gerçekten hiçbir şey yok. Çünkü verimli bir grafik elde edemiyoruz çok uzun zamandır dolar T L'de. Verimli bir grafik olmadığı için destek direnç oluşturmak da çok mümkünsüz bir hale geldi. O yüzden grafik anlamında dolar T L'de söyleyebilecek tek şey burada yukarıya doğru fiyatı sürmeye devam edecekleri fikrindeyim. Yani faiz artışlarına rağmen devam edecek diye bir süredir anlatıyorum. Çünkü bilançoda yeterli şekilde bir daralma görmüyoruz. Para arzımızda bir gevşeme görmüyoruz. Bu tarz hareketleri Arjantin, Mısır gibi ülkelerde de faiz artışları yaptığında ülke para birimindeki değer kaybını izledik. Bu ülkeleri anlattığım iki tane video var biliyorsunuz sıkı takip edenler. O yüzden dolar T L yukarıya gidişi sürdürecek diyebiliriz. Gram altın tarafında fiyata fren olan önemli etmen dolar T L bin sekiz yüz T L seviyesinde kabaca tutunmaya çalışan bir gram altın var. Burada ekstra bir satış baskısı yemesi ons altın kaynaklı oldu ve hatta ons altın bu hafta benim beklediğimden daha zayıf bir fiyat skalasında hareket ediyor. Ben bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesi üstünde bu hafta ons altının tutunmasını daha yukarıya doğru hareket etmesini beklerdim ama bu tutunma henüz gerçekleşmiş durumda değil. Bu da gram altındaki yükselen fiyat ivmesini geciktiren bir etmen oldu. Önümüzdeki süreç içerisinde bu ons altının bu bölgede toparlanmasını bekliyorum ki bu da yerli yatırımcı adına gram altın tarafında kendi adıma tereddütsüz bir şekilde gram altının yükseliş ivmesini aynı şekilde sürdürmeye devam edeceğini düşünüyorum. Riskten kaçınmak isteyen yatırımcı için cazip ürün olmaya bugün dahi gram altın devam ediyor fikrindeyim. Üçüne beşine çok bakmadan alınıp kenara atılası bir ürün elbette. Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda Borsa İstanbul yedi bin sekiz yüz doksandaki bu direnç seviyesini aşmakta zorlanıyor. Son iki günlük periyotta burayı defalarca denedi. Buranın üzerinde dört saatlik bir kapanışta gelmedi. Tam olarak direncin de önündeyiz bu alanda. Bu direnci aşamaması elbette negatifliği Borsa İstanbul'da artırıyor. Dolar bazlı grafiğinde de benzer bir görünüm var. Esasen pozitif bir trend kırılımı burada dolar bazlı grafikte gösterdi Borsa İstanbul ama burada iki yüz yetmiş beş dolar seviyesini henüz aşabilmiş durumda değil. Borsa İstanbul'da negatif trendin geri döndüğünü konuşabileceğimiz seviyede iki yüz altmış sekiz dolar seviyesi olacak. iki yüz altmış sekiz dolar seviyesinin altında kalışta direkt olarak iki yüz elli dört dolar seviyesini yeniden test etmesi çok olası diyebiliriz. O yüzden kısa vadeli değerlendirmeler dışında çok fazla pozisyon değerlendirmesine girmemek lazım. Mesela örnek olarak son videoda konuştuğumuzda Petkim hissesinden bahsetmiştik. yirmi T L seviyesindeydi. Bu seviyeden yirmi bir T L seviyelerine uzandı. yüzde beşlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Ama endeksteki baskı onda da bir baskı yaratıyor. Bugün bilançoları açıklandı. İyi karlılıklar da gösterdi. Beklentilerin üstünde karlılıklar gösterdi ama endekste bu alanda baskı devam ediyor. Bu hisseyi kendi adıma kısa vade için değerlendirmiştim. Çok büyük bir karlılık bırakmasa da bugün kendi adıma değerlendirdiğim pozisyonumu kapattım. Konuyu toparlayacak olursak şu anda bulunduğumuz alanda Borsa İstanbul yatırımı anlamında yedi bin sekiz yüz doksan direnç seviyesini Borsa İstanbul aşamaması ve bu alan içerisinde zayıflıklar göstermesi nedeniyle kendi adıma zaten sadece değerlendirdiğim kısa vadeli pozisyonlar vardı. Bu pozisyonları çok küçük karlılıklarla kendi adıma terk ettim. Çünkü riski daha fazla üstlenmek niyetinde değilim. Daha iyi bir fırsat ortamı karşımıza gelirse yeni değerlendirmeler o zaman yapmak niyetindeyim. Bunun dışında ons altın tarafındaki kısmi gevşemeden dolayı gram altın tarafında da bir etkilenme oldu. Yatırım anlamında iç piyasada riskten kaçınmak isteyen yatırımcı direkt olarak aslında bugün gram altın tarafına yine güvenmeyi tercih edebilir. Tabii ki üç beş ay gibi periyotları hedeflemek lazım. Al-sat konusunda makaslar açık olduğu için uzun vadeli biraz elde tutmayı göze alarak yatırım yapmak lazım. Çünkü yarın fiyatın ne olacağını, bir hafta sonra fiyatın ne olacağını kimse bilmiyor ama bariz giden bir trend var ki bu trend orta vadede altın tarafında yükselişin devam edeceğini bize gösteriyor. Dolardaki de muhtemelen yükselişin devam etmesiyle gelecek olan destekle birlikte. Amerikan borsa tarafına baktığımızda Nasdaq'ta Temmuz ayından beri devam eden bir düşen trendde üçüncü tepki alanında iyi bir yükseliş sergiledi. Daha önceki tepki alanlarında da benzer hareketleri gördük. Vadeli piyasada on beş bin üç yüz altmışlı seviyelerde hareket ediyor NASDAQ ve muhtemel tepki alacağı bir bölge içerisinde. Endeks bazında burada hızlı bir yükseliş olduğu görülse de hisse bazında aslında bu tarz ciddi yükselişlerin çok fazla görüldüğünü söyleyemeyiz. Mesela Tesla hissesine baktığımızda üç yüz dolar seviyesinden son iki üç aylık periyot içerisinde iki yüz dolar seviyelerine geldi ve burada yaptığı sıçrama cılız bir sıçrama diyebiliriz. Endeks tarafı hisseye fazlaca yansımıyor. Bu da bariz bir şekilde hisse tarafında görülüyor. Bu yüzden bu tepki yükselişleri son safhasında, yani şu içinde bulunduğumuz dönemde Amerikan borsa tarafında yeniden aşağıya doğru gevşemeler devam edebilir fikrindeyim. Bu tarz alternatifleri de Quantfury üzerinde değerlendiriyorum. Değerlendirmek isteyenler için de video altına link bırakıyorum. Bir göz atabilirsiniz derim. Kripto para tarafındaki güncel görünümlere baktığımızda Bitcoin içinde bulunduğu bu üçgen alan içerisinden dışarıya çıkabilmiş durumda değil.
dört saatlik periyotta da bariz bir şekilde aynı görünüm devam ediyor. Şimdi buradaki fiyat skalasında burada fiyat yukarıya doğru devam ederken hacim de aslında aşağıya doğru bir gevşeme gösterdi bu alanda. Bu bariz bir şekilde şunu söylüyor. Bu üçgendeki kırılım hangi yöne olursa olsun fiyatta ciddi bir hareket göreceğiz. Buradaki üçgendeki kırılım yukarı yönlü olursa otuz sekiz binlere, buradaki kırılım aşağı yönlü olursa muhtemelen yine otuz üç bin dört yüzlere kadar bir gevşeme görülmesi ihtimali yüksek. Tether dominansına da baktığımızda altı elli seviyesi bölgesinde olduğunu görüyoruz. Bu seviyenin altında kalışlar kripto para piyasasında daha fazla canlanmayı bize ifade eder. Ama bu seviyenin altına inemiyorsa kripto para piyasası adına geri çekilmeyi ifade eder. Yükselişi ifade eder dominans tarafı için. O yüzden potansiyel riskli bir alanda olduğunu bu alanda konuştuk. Mesela altcoin'ler özelinde verdiğim örnekte X R P kısa vade değerlendirmeler için sıfır nokta yetmiş bir dolar iyi bir kar alım noktasıydı. Aynı şekilde short pozisyonlar için de güzel imkan verdi. Kendi adıma da değerlendirdim. X R P eğer sıfır nokta yetmiş bir dolar seviyesinin üzerine yerinden tırmanırsa buradaki gelecek kapanışlarla trendin devamlılığını konuşabiliriz. Aksi ihtimalde alt bölgelere gevşemesi sıfır nokta altmış iki dolardan yeniden değerlendirme yapmak daha makul bir seçenek olacak diyebiliriz. Tamamen baz aldığım iki tane nokta var. Eğer bu seviyenin üstüne atarsa pozitif olur. Yeni bir değerlendirme yapılır ya da alt seviyeye inerse yeni bir değerlendirme yapılabilir. Bunun dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Yani kripto para piyasası özelinde söyleyelim öncelikle. Bitcoin'in sıkıştığı dar bir alan içerisinde hacimlerin düşmeye başladığını daha bariz bir şekilde görüyoruz. Üçgenin kırılımı bariz yönü bize göstermiş olacak. Buna göre de yeni pozisyonlar, değerlendirme imkanları bulacağız. Her zaman söylediğim gibi bir şekilde pozisyon aldığınızda X R P gibi, G R T gibi pozisyonlarda değerlendirmeler yaptık. Yükseldi. Kar aldık, kenara çekildik dedik. Ve bunu sadece kısa vadeli pozisyonlar adına anlattığımı da söylüyorum. X R P tekrar söylüyorum, uzun vadeli yatırımda benim değerlendirdiğim altcoin'lerden biri. Ve uzun vadeli değerlendireceğimiz projelere yeni şeyler de eklenecek. Önümüzdeki süreç içerisinde bunları da konuşmaya başlayacağız. Şu an için Bitcoin'in yaptığı kararsız hareketler nedeniyle ilave edebilecek çok fazla bir şey yok. Direnç üzerinde ise pozitif değerlendirmeler, değilse daha aşağıdan yeni pozisyonlar almak için beklemeye bu alanda devam etmek lazım. Bu seviyeleri takip ederek kendi adıma biraz daha bekleyeceğim. Bunun dışında ilave edebilecek şimdilik başka bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.